Savaşa giden kocası Kont Michel'den ayrı kalan Anjelik, kocası yanında olmadığı, onun hayatta olup olmadığını bile bilmediği için sıkıntılı günler geçirmektedir. Ancak Michel'in hane müdürü Joseph'ten aldığı bir teklif durumu bir faciaya dönüştürür. Joseph, Angelik'le birlikte olmak istemekte ve bunun için her şeyi göze almaktadır. Bu teklifi sert bir şekilde reddeden Anjelik, durumu yardımcısı Philip'e anlatır. Ama kurnazca davranan Michel, tam bu sırada yanındaki iki jandarma ile birlikte odaya girer ve Philip'le Angelik'in bir ilişki yaşadığını iddia eder. Zindana atılan Anjelik 8 ay boyunca Joseph'in ardı arkası kesilmeyen tekliflerine karşı koyar. Joseph'in hiçbir tehdidi Angelik'i kararından vazgeçirmez. Bu şekilde yaşamaktansa ölmeyi bile düşünen Anjelik, zindana atıldıktan sonra doğan kızı Anna için hayatta kalmaya çalışır. Bir türlü amacına ulaşamayan Joseph sonunda Angelik'i ölümle tehdit eder. Yalanlarla efendisi Michel'i de kandırıp karısının onu aldattığını, hatta Philip'ten bir çocuğu olduğunu bildirir. Bu haberi alan Kont Michel, sorgusuz sualsiz karısının ve çocuğunun öldürülmesini emreder. Oysa karısı kendisini aldatmadığı gibi doğan çocuk da kendi çocuğudur. Philip'in öldürüldüğünü, kendisinin de öldürüleceğini öğrenen Anjelik, beslemesi Eliza vasıtasıyla kocasına gerçekleri açıkladığı bir mektup yazar ve kaderine razı olur. Fakat Philip'in öldürülme şeklinden de şüphelenen cellatlar, Angelik'in suçsuz olduğuna karar verir ve onu öldürmek yerine serbest bırakır. Bu noktadan sonra oyun Kont Michel'in bakış açısından ilerler. Savaşta kazandığı zaferlerle ilgili bir konuşma yapan Kont Michel, Eliza'nın gelişiyle şaşırır ve onun getirdiği mektubu okur. Karısını suçsuz yere ölüme gönderdiğini anladığında büyük bir suçluluk hisseder. Bu vicdan azabıyla deliye dönen ve Joseph'i öldürmek isteyen Kont Michel, akıl hocası Lobia François tarafından sakinleştirilir. İkinci kez ani ve yanlış bir karar almaması için onu uyaran François, durumu soruşturduktan sonra Eliza'nın gerçeği söylediğini anlar. Bundan sonra Joseph'in idam kararı verilse de Michel vicdan azabından kurtulamaz. İntihar etmeyi düşünür. Akıl hocası tarafından sakinleştirildikten sonra biraz rahatlamak için onunla birlikte ava gitmeye karar verir.
Anjelik ve Anna ise kendi evlerinden oldukça uzakta yeni bir hayat yaşamaktadır. Artık büyümüş olan Anna kendisine hayatla ilgili bazı sorular sorar. Anjelik bunları cevaplarken bir anda Michel'le karşılaşır. Angelik'i ölüme yolladığını düşünen ve hala bunun pişmanlığıyla yaşayan Michel, avda adamlarından ayrılmış ve başıboş bir şekilde dolaşırken Angelik'in kaldığı mağaraya denk gelmiştir. Bu sayede bir kez daha bir araya gelen aile tüm yaşananlara rağmen mutlu bir sona ulaşmış olur.